Arkadaşlar ben Emirhan. Bugün annemle tavla oynayacağız. Arkadaşlar tavlayı bilmeyenler olabilir. Bu videodan az çok tavlayı öğreneceksiniz. Arkadaşlar şimdi dizme böyle. Eğer siz de, de tavla oynuyorsanız ya da oynayacaksanız işte bir yerden dizmeyi böyle yapabilirsiniz. Arkadaşlar tavlanın dizilişi böyle. Şöyle. Arkadaşlar şimdi şöyle. Ben taşlarımın hepsini buraya toplayacağım. Annem de taşların hepsini buraya toplayacak. Bu alana. Ben de bu alana toplayacağım. Top, topladık ya şimdi bunların hepsini. Evet ama hepsini toplamamız gerekiyor. Yoksa toplamaya başlayamayız. Arkadaşlar şimdi toplarken şimdi mesela ki benim işte dört tane taşım var. Şimdi üç üç geldi. Arkadaşlar üç üç bir çift, iki iki bir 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 dört dört beş beş altı altı falan filan. İşte onlar çiftler oyundaki. İşte onlar çıkarsa onlardan kaç kaç geldiyse onların hepsini dört kere oynuyoruz. dört kere. Ardından da şimdi bunları biriktirdik ya arkadaşlar. Diyelim ki bana üç üç çıktı. üç üç toplamada da kullanabilirim. Diyelim ki hepsini topladım. üç üçte de dört taşım var. üç üç çıktı. Ay üçte de yani. bir, iki, üç, dört. Diyelim ki taş var gibi hayal ettim. Topluyorum. Ve de arkadaşlar istediğiniz yere koyabilirsiniz. Sonra sonra da tekrar oynayacaksanız tekrar dizebilirsiniz. Arkadaşlar şimdi her oyuncuya bir taş veriliyor. İki kişiyle oynanıyor tavla. Anneme iki geldi. Bana ise beş geldi. Daha yüksek bana çıktı. Ben daha ilk başlayacağım. Arkadaşlar şimdi bir kere oynuyoruz ya. İşte ilk o turda kazanan, yani bir önceki turda, mesela şimdi biz iki tur oynayacağız. Ben bu turu kazanırsam bir önceki tur ilk ben başlayacağım. Bunu yapmayacağız. Neyse şimdi ilk ben başlıyorum. iki bir geldi. Hemen şöyle. Anne de beş bir geldi. beş ve bir. Şimdi oynadı annem.
Bana da iki iki geldi arkadaşlar. Arkadaşlar size daha önce de söylemiştim videonun başında. iki, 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 bir, bir, üç, üç, dört, dört, beş, beş, altı, altı. Bunlar çiftlerimizde. iki, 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 iki taşımı oynadım. iki defa öne doğru. iki, iki. Tekrar arkadaşlar bu hamleyi yapabiliyorum. Ve de annemin taşını kırdım. Arkadaşlar kırma şöyle oluyor. Şimdi taşı ortaya koyuyoruz. Eğer mesela şimdi anneme iki ile altı geldi, çıkamıyor. Onun dışındaki şu an ama iki ile altı geldi, şu an çıkamıyoruz. Evet ama beş, dört, üç ya da bir gelirse içlerinden bir taş da oraya girerek oradan çıkabilir. Evet, anneme dört beş geldi. Annem çıkacak şimdi. beşe girdi. dörtte gitti. Arkadaşlar iki beş geldi bana. Yok ya da arkadaşlar şöyle oynamayı. bir, iki, üç, dört, beş. Arkadaşlar azıcık risk aldım. Annem beni iki kere kırabilir. Evet arkadaşlar ilk geldi. Annem beni bu sefer kırdı. Arkadaşlar şu an eğer altı dışındaki her sayı beni kurtarıyor. Arkadaşlar altı, altı gelirse yani o zaman yapacak bir şey yok. En iyi taş kaçırmış oluyorsunuz. Evet arkadaşlar beş dört geldi. Ben de şuradan dörde gidiyorum. Ve de annemden bir taşını kırıyorum.
Öyle olmuyor. beş dört geldi. dörde girdim, beş oynayabilirsin.
beş oynadım anne. bir, iki, üç, dört.
beşte ben varım.
He, doğru. Yani o zaman ben şuraya gireyim. Yanlış görmüşüm arkadaşlar. bir, iki, üç, dört oynadım. altı beş geldi. Arkadaşlar altı beş çok iyi. altı beşin tek üstü altı altı arkadaşlar. Annem şimdi beş oynadı. Evet arkadaşlar dört bir geldi. Arkadaşlar dört bir ile bir şeyler olabilir gibi geliyor bana.
bir, iki, üç, dört. Yok ya da arkadaşlar bu hamleyi yapmayacağım. Arkadaşlar dört oynadım. Ve de bir de şuradan oynuyorum. Anneme dört dört geldi arkadaşlar. dört dördün üstü beş beş ve de altı altı arkadaşlar. dört dörtte güzel bir zarf. Annem iki taşını buraya soktu. Şimdi isterse bu taşıyla iki kere dört dört oynayabilir, yani sekiz. İsterse de iki taşıyla dört oynayabilir. Evet arkadaşlar, en iyi zar bana çıktı. altı altı. Tırın başka yükseği yok arkadaşlar. altı altı oyunun en iyi zarı. Ve de ben de altı altı ile dört kere oynayacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. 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 Oynadım arkadaşlar. Arkadaşlar ben bütün taşları toparladım. Benim için bu güzel bir şey oldu. İlk, anneme iki bir geldi. Annem buradan çıkmak istese çıkamaz. Önünde ben varım. Annem başka bir yerden oynayacak. iki bir. Annem kapı yaptı arkadaşlar. Arkadaşlar buradan kapı kilitleniyor. Mesela oyunda ilk başta burada üç taşım vardı değil mi? Burada da beş taşım vardı. Mesela şimdi bir, iki, üç ve de bir gelseydi bana oyun başında kapı yapmış olacak. Evet ama yapamam. Çünkü gelmedi. Arkadaşlar altı altı iki çıktı bana. üç, dört, beş, altı. Arkadaşlar anneme kırdım. Arkadaşlar bu kötü bir hamle oldu. Mantıksızlık yaptım bu sefer. Evet arkadaşlar, çünkü benim kendi alanımda kırmak, annem de çünkü oraya gidecek, orada bir açık verdim. Evet ama üstünü kapatabilecekseniz yapmanız mantıklı. Şimdi sıra annemde. Taşını atıyor. beş gelirse
İkiyi oynadın mı?
oynadım. Anneme altı beş geldi arkadaşlar. Kırıldım. beş. Şu oynadı annem. Böyle altısını da oynadı.
altı bir geldi arkadaşlar. bir altı. Ben annemi kırdım bu sefer. Ve iki bir geldi anneme. bire girdi. Annem annem girmeyi unuttu taşını. Şimdi annem ne yapacak? İkisini de oynadı. Arkadaşlar annem de tehlikeye girdi. altı gelirse, bir gelirse ya da iki gelirse annem kırılır. Burada arkadaşlar altı geldi. Anneme kırıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Arkadaşlar annemi kırdım. Ve de arkadaşlar ikiyi de bakalım kim vardı? bir, iki ile de tekrar annemi kırdım. Arkadaşlar iki kırınız varsa işiniz zorlaşıyor. İyice bir zorlaşıyor. dört üç.
altı iki değildi o, altı üçtü diye hatırlıyorum ben.
Yok anne altı iki idi. Neyse senin dediğin gibi olsun anne. Bir taşın şurada dursun yine. Yanlış hatırlıyor da olabilirim arkadaşlar. Arkadaşlar yorumlara yazın. Bunu biz hatırlamıyoruz şu an. dört üç geldi. Arkadaşlar altı beş geldi. Arkadaşlar altı beşte iyi bir zar. altı beşin tek üstü altı altı. Şimdi bir, iki, üç, dört. Heh, buldum. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Ya da annemi böylece kırmış oldum. dört geldi arkadaşlar anneme. Annem dörde gidebilir. üç üç geldi arkadaşlar. Arkadaşlar üç de çiftlerden biri. Arkadaşlar çiftler çok iyi. Çok işinize yarıyor. Neden diye sorarsanız çünkü çiftle iki taşınız da aynı yerde ya. Oynatabiliyorsunuz işte. Yani mesela şimdi benimki az önceki pozisyonda gördüğünüz buradaydı değil mi? İki taşım. Anneminkiler de buradaydı. üç üç geldi. Çiftle hemencecik. Yani kırma avantajımız artıyor çiftle.
Lerle annem azıcık erken attı. Üçlümü de oynadım. Üç gelmiş anneme de.
Oyna. Kırığım var.
Hmm, evet annemin kırığı var. Bana da dört altı geldi arkadaşlar. dört altı da fena bir rakam değil. Şöyle altı. Böyle bir, iki, üç, dört oynayacağım ben arkadaşlar. altı bir geldi anneme. bire gidiyor annem. Bu da altı ile de isterse şuradan çıkabilir. Evet ama oradan çıkarsa üç ya da bir gelirse annemi kırabilirim. Annem o zaman risk alıyor ve de o riski almadı annem. Evet ama annem için çok iyi olmadı bu. Çünkü altı nadir geliyor. Bazı zamanlarda, bu tip zamanlarda. beş bir geldi arkadaşlar bana. bir, iki, üç, dört, beş, bir. Arkadaşlar yine bir tane kapı yaptım. Anneme verdim taşı. Anneme de beş üç geldi. Üçünü oynadı ve de üçünü de oynadı annem. Arkadaşlar taş dışarı gitti. Tekrar atıyorum. iki bir geldi arkadaşlar. Arkadaşlar iki birin ikisiyle şuraya, biriyle de şuraya gireceğim. üç altı geldi arkadaşlar anneme. Arkadaşlar bu arada oyunda Mars diye bir şey var. Rakibiniz hiç bir taşını bile toplayamadan siz bütün taşlarını toplarsanız o Mars oluyor. Şimdi sıra bende. altı iki geldi. bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki. Anneme altı bir geldi arkadaşlar. Arkadaşlar annem bir şey gelmedi farkında değil. altı bir ile beni kırabilirdi. beş, dört. bir, iki, üç, dört, beş ve de dört. Taşlarımı toplamaya başladım. üç ve de dört geldi. Anneme de. Annem üç ve de dördünü topladı. Yani şöyle işte. dört dört arkadaşlar. Arkadaşlar dört dört dördümde üç tane taşım var.
O yüzden üçünü alacağım ve de bir tane dördü oynamalıyım. bir, iki, üç, dört. Arkadaşlar bu arada şurada taş bırakmamak da önemli. Ve de arkadaşlar anneme dört dört geldi. Evet ama annemin işine çok fazla yaramayacak. Çünkü ben kapı yapmıştım. Arkadaşlar taşlarınızı buraya toplamak da önemli. Çünkü mesela şimdi diyelim ki burada ya. Şimdi burada bir boşluk oluştu değil mi? Şimdi buraya geldi. Ya. Bunları buraya koyarsanız sonradan gelen taşları da alabiliyorsunuz. Yani şimdi diyelim ki burada bütün taşlarım ve de altı beş geldi. altı ve de beşin yerine burada olduğu için onları alabiliyorum. dört geldi. ikiden aldım arkadaşlar ve de şöyle dört, ikiye koydum alttan. üç üç geldi arkadaşlar anneme. Annem çıkacak arkadaşlar. Arkadaşlar annem ilk başta şuraya, sonra şuraya gitti. Gerçi birinci aşamasını atladı. Neyse. Arkadaşlar biraz fazla hızlı attım. Arkadaşlar azıcık hızlı atıyorum. Evet arkadaşlar altı bir geldi. altı aldım. Mesela arkadaşlar şimdi az önce dediğim olaylardan biri oldu. Buraya topladım. Şimdi altı gelirse, altı altı gelirse mesela beşten üçünü alacağım. Şuradan da şunu alabilirim mesela. altı birimi de oynuyorum. Evet arkadaşlar annem kardeşime bıraktı zar atmayı bu sefer. Kardeşim de şanslıdır. altı dört geldi. altı dört de fena olmayan bir rakam. bir bir geldi arkadaşlar. Arkadaşlar bir, iki tane gittim. bir. dört G. dört ve de iki. Karşım sarı dışarı kaçırdı bir tanesini. Az önce bana da olduğu gibi. Karşım bu sefer yine kaçırdı. Evet. altı üç geldi.
dört ve de beş geldi. beşi aldım. Arkadaşlar buradan gerisi şey olduğu için ben alabiliyorum. dört geldi ya. Mesela dördüm boş benim. Evet ama arkada, arkasında da hiç taş yok. O yüzden önde de var. Böylece alabiliyorum. Az önce söylediğim gibi. beş geldi. iki de girdiler annemler. Annemler de oraya biriktirecek arkadaşlar. Yanlış anlama olmasın. altı dört geldi. altı ve de dördüm boş olduğu için ve de benim bütün taşlarım ileride olduğu için bir ya da üçte bir, bir ve üçte işte. O yüzden şunların ikisinden alıyorum. altı ve de dördüm. Arkadaşlar annemler Mars olmaktan kurtuldular. Gördüğünüz gibi kıl payı attılar Mars olmayı. dört bir geldi. dörtleri birlikte aldılar annemler. beş üç. üç zaten üçümde vardı. Birimde sadece birimde olduğu için alıyorum. altı beş. Arkadaşlar ne çıkarsa çıksın artık alıyorum. Zaten bir de çıktı. Arkadaşlar bir el daha yapacağız. Yok ya arkadaşlar vazgeçtim. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar bu videomuzda az az çok tavla oynadık ve de az da öğrenmişsinizdir siz de umarım. Tekrar abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.